İstersen bir sene sonra ödemek üzere 1,5 milyon liraya al, istersen peşin para öde 1 milyon liraya al. Bu henüz daha konuşma safhasındadır. İnsan ticarette de pazarlık yapıyor, 3 aşağı 5 yukarı anlaşıyorlar. Hangisiyle anlaştıysa anlaştı. Mesela peşin vereceğim dedi, buzdolabını aldı. Alışveriş tamam oldu mu? Oldu. Ertesi gün geldi, ya ben sana 1 milyon lira verecektim ama işte evdeki parayı hanım harcamış, yanımda para yok, 3 ay sonra verebileceğim. Ancak ikinci emekli maaşımı aldığım zaman verebileceğim. Şu anda param yok. Şimdi artık buzdolabına bir fiyat farkı ekleyemez. Neden? Satış tamam oldu. Satış tamam oldu. Bu vadeden dolayı eklediği şey faizdir. Ama satış tamam olmadan şöyle alırsan fiyatı şudur, böyle alırsan fiyatı budur demek o faiz olmuyor. Çünkü satış henüz daha teşekkül etmemiş. Ortada bir şey yok. Anlatabildim mi?